Merhabalar Özbay Bey. Öncelikle sizleri tanıyabilir miyiz efendim ve Özçelik Mobilya olarak kaç yıldır burada firma sahipliği yaptığınızı izleyicilerimize aktarır mısınız?
Sağ olun, teşekkürler, hoş geldiğiniz için.
Hoş bulduk. Çok mersi efendim.
Şimdi biz burada iki yıldır burada ikamet ediyoruz. Artı cilanemiz beş yıldır Balık yolunda halkımızın hizmetinde. Biz buraya Bursa İnegöl'den geldik iki kardeş olarak. Önce büyük şirketlerde çalıştık. Misal karşı Ateş, Ataşehir'de, Ağaoğlu'nda çalıştık. Sonra piyasaya bakıp biz de bu işi yapabiliriz. Belki paramız yok ama iş bilgimiz, sanatımız var diye bu işe girdik. Ve çok şükür bu bölgede Esenyurt, Bahçeşehir, Beylikdüzü, ağırlıkla da Beylikdüzü ve Bahçeşehir'e çalışıyoruz.
Peki bünyeniz dahilinde genel olarak yapmış olduğunuz hizmetler, çalışmalar nelerdir Özbay Bey? Kısaca bizlere ve izleyicilerimize bahseder misiniz?
Aslında bizim çalışmamız insanların siparişine göre. Adam diyor ki ben bunu istiyorum, hayal ediyor. İşte farklı bir versiyon var kafasında. Farklı bir dekor var. Geliyor, oturuyor, bize anlatıyor. Biz bilgisayarda yapıyoruz. Bir çıktı veriyoruz ona. Aynısını evine koyuyoruz.
Yani tasarımını siz bünyeniz dahilinde gerçekleştiriyorsunuz.
Evet. Hepsi
Peki bu alanda genel olarak ürün yelpazeniz nelerdir?
ahşap üzerine, ahşap dışı zaten çalışmıyoruz. Ahşap üzerine biz hepsini yapabiliyoruz.
Kapı, mobilya, mutfak dolapları, banyo dolapları, bunlar minimum ahşapla ilgili bütün her şeyi Özçelik Mobilya bünyesinde yapma imkanına sahipsiniz.
Mutfak. Evet. Ne varsa. Evet. Yani tek o değil, bebek odası. Diyelim ki lambiri. Ev istiyorsa ahşaptan villa, onu da yapabiliyoruz.
Evet Özbay Bey, tabii ki burada bir emek sarf ediyorsunuz efendim. Emeğinizin de bir bedeli muhakkak olmalı. Burada sizi tercih eden tüketiciye uygulamış olduğunuz fiyat politikanız nedir?
Şimdi ben ticaret yalansız derler olmaz. Ben de hayatım boyunca yalan söylemedim. Şimdi bu bölgede biz yeni ve sermayesi daha yeni başlamış olması en pahalı biziz. Çünkü niye? Biz fiyatımızdan ödün vermiyoruz, kalitemizden ödün vermiyoruz. Biz işi yapırken bir işi becerelim, onun alnımızın akıyla çıkalım diye yapıyoruz. O an zararı karı hiç hesaplamıyoruz. Zarar da etmiş olabiliriz, kar da. Ama önemli olan bizde iş kalitesi ki biz hiç reklam da yapmadık. Bugüne kadar çevremizde yok. Ama şu piyasada, şu zor şartlarda hiç işlerimiz gitgide artıyor bizim.
Peki Özçelik Mobilya olarak ileriye dönük hedefleriniz, projeleriniz nelerdir Özbay Bey?
Aslında biz bu işe girirken iki kardeş, kardeşim müthiş, kendisi mobilya meslek, sanat okulu, kendini geliştirmiş bir insandır. Biz de yönetim bilgisiyle biz büyük oynamayı düşündük. Nasıl büyük? Memleketimize bir şeyler yapalım, kuralım. Ama şu bir gerçek, tabii ki zor oluyor sermaye olmadığı için. E, devletin de verdiği teşvikler falan, bunlar hep daha Televizyonda insanlarımız duyuyor. Ama gittin mi bir sürü zorlukla karşılaşıyorsun. Halbuki bizim gibi insanlara, üreticilere, sanatkarlara böyle bir şey yok yani. Sonunda karşılığında adam senin gelişimine, kapasitene bakmadan ipotek istiyor. İpotekin varsa sen o parayı Trakya'da bir ev göster, yüz milyarın üzerinde trilyonlarca para çekip çok cüzi bir rakamlarla devlete geri ödeyebiliyorsun. Onun için devletin biz desteğini filan görmediğimiz için kendi çabamızla büyümek istiyoruz. Bu memleket için bir şeyler bırakmak istiyoruz. Çünkü bizim bırakacak başka bir şeyimiz, kimsemiz yok yani bu memleketten hariç. Bekarız, iki kardeş. Biz bu memleket için çalışıyoruz. Başka da bizim varisimiz de yok.
Peki efendim, vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı sizlere çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Ben de çok teşekkür ederim sizlere.
Daha nice uzun, bol kazançlı seneler sizlerle olsun Özbay Bey.
Amin. Cümlemize.
İyi çalışmalar diliyoruz efendim.
Sağ olun.
Çok mersi.
Allah razı olsun.